Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım bu 3 paketi açacağım. Burada 2 tane sihirli kutu var. Bir tane de squishy paketi var arkadaşlar. Öncelikle sihirli kutuları açacağım. Sihirli kutulardan bir tanesinin içindekileri ben yapmadım arkadaşlar. Bunun içindekileri, bir dakika. Evet, bunun içindekileri ben yapsam, bunun içindekileri ben yapmadım. Şimdi hemen açalım. Bunları bantla tutturdum. Önceden aldığım sihirli kutu paketlerini kullandım. Böyle çıkaracağım, bozulmasın. Diğeri de maviymiş. Bir mavi bir kırmızı çıktı. Böyle bir paket. Önce maviyi açalım çünkü kırmızı biraz daha ağır. Bir paket çıktı. Evet. Buradan 3 parça bir şey çıkıyor. Bunları hemen yapıp geliyorum. Bir kaplumbağa çıktı arkadaşlar. Böyle. Bunu hemen kutumuzun önüne bırakalım. Ve kırmızı paketle devam edelim. Yine aynı paketten baykuş şeklinde bir çanta süsü çıkıyor. Bunu da hemen buraya bırakalım. Böyle koyabildim. Her an düşebilir. Şimdi diğer sihirli kutumuza devam edelim. Buradan birinci kutumuz yeşil arkadaşlar. Diğer kutumuz da sarı. İkisi de çok hafif. Önce yeşil açalım. Buradan bir sticker çıkıyor.
Bunu ben Pinterest'te gördüm arkadaşlar. İsmini bilmiyorum ama şuraya koyuyorum. Ve sarı paket. Buradan da güneş şeklinde bir sticker çıkıyor. Bunu da çok beğendiğim için yapmaya çalıştım. Ama pek güzel olmadı ikisi de. Şöyle göstereyim ikisini. Evet, sırada squishy paketimiz var arkadaşlar. Burada mor, kırmızı ve mavi renkte squishy yazıyor 3 kere. Burada bir kalp sticker, burada da gülen yüz sticker var. Ay, her şeyi düşürdüm. Böyle koydum arkadaşlar. Evet, önünü göstermiştim zaten. Burada bir paket var. 2 hediyeli, 3 sürprizi. İçinde 3 tane sürprizi var. 2 tane de hediyesi var. Burada gördüğünüz gibi. Gülen surat var burada. Buradan nadirliği çıkacak. Pembe olan sadece bir tane var. Mavi sınırlı sayıda. Yeşil ultra nadir. Sarı nadir. Turuncu da normal arkadaşlar. Bakalım. Evet, bize pembe çıktı. Çok şanslısın yazıyor. Öncelikle hediyelerimizi açalım. Şuradan yırtmadan çıkartmaya çalışacağım. Zaten çıktı. Bir tane paket. Evet, çıkardım. İki tane paket çıkıyor buradan. Küçük olanı açmakla başlayalım. Açılmıyor. Buradan yine kuşumuz çıktı. Bu kuşu çok sevdiğim için kullanıyorum sürekli arkadaşlar. Şuraya koyalım. Bu arada bunu da ben yapmadım. Buradan görünüyor mavi bir şey. Yani lacivert bir şey. Evet. Buradan da bir kız çıkıyor. Bu yüzük arkadaşlar. Ama aynı zamanda kızın tacı. Böyle.
Şimdi de paketimizi açalım. Paketi açtım arkadaşlar. Bunlar da sürekli çıkıyor. Şöyle hepsini çıkaracağım. Bakalım ne çıkacak. Bir tane fidget çıkıyor. Bir tane daha sürpriz. Buradan da böyle bir şey çıkıyor. Ben aslında bunu şuraya yapıştırmıştım ama bu çıkmış. Bunu da buraya koyalım. Bu yapışmıyor. Bunun gibi değil. Hemen asıl squishy'mizi çıkaralım. Evet arkadaşlar, bize çilek şeklinde bir squishy çıkıyor. Bence çok güzel. Bunu da hemen şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, bize bugünkü videomuzdan açtığımız paketlerden bunlar çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.